Arkadaşlar günaydın. Gene bir Lagoon sabahından herkese merhaba. Bu nasıl bir giriş oldu ya? Neyse, bugün gene Lagoon'a geldik çalışmaya.
Welcome to the Centennial Stream.
Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Please do not block your car.
Burayı sevmiyorum. Bayağı kötü bir yer.
Keep your arms and legs inside the ride at all times and enjoy your ride.
Luna Park eğlenceli bir yer değil. Her yerde ses var. Konuşamıyorum bile. Şuna bak ya. Her yer ses anasını satayım. Neyse. Normalde arkadaşlar bu videomuz housekeeping videosu olacaktı. Videoları çektim. Tam editleyecekken bir baktım. Videoların yarısı yok. Niye yok? Çünkü GoPro ile çektim. GoPro almıştım bildiğiniz gibi. Eve gittim işte, her şeyi attım bilgisayara. Bir baktım videonun girişi yok, ortası yok falan dedim nasıl olmuş bu? Çözemedim tabii niye oldu. Bilmiyorum niye hani videolar yok. GoPro videoları silmiş, nasıl silmişse. Çünkü kaydettiğime eminim. Baktım gördüm çünkü vardı sabah. O yüzden housekeeping'in ikinci bölümü maalesef atamadım.
Welcome to the Centennial Stream.
Onun yerine bugün yeniden vlog çekiyorum.
Please do not block your car.
Lagoon'da başlattım gene.
Keep your arms and legs inside the ride at all times and enjoy your ride.
Akşam spora gideceğim. Of sus artık. Akşam spora gideceğim. Spor videosu biraz daha detaylı olacak bu sefer bu video yani. Hani yarısı gene az çok iş olur. Yarısından sonrası da full spor olur. Tripodumu bulacağım akşam eve gidince. Tripodu koyacağım. Videomu çekeceğim sporda. Ve Perşembe günü tekrar housekeeping olarak otele gideceğim. Otelde gene tüm günümü çekeceğim. Housekeeping günlükleri yapmaya karar verdim. Neden? Çünkü odalar bayağı ilginç. Check-out yapmış odaları temizliyorsunuz. Odalar boş oluyor genelde. Ya da mesela adam içeride eşyaları falan var.
Welcome to the Centennial Stream.
O odayı temizliyorsunuz. Sadece servis yapıyorsunuz.
Please do not block your car.
Odalar biraz ilginç oluyor.
Keep your arms and legs inside the ride at all times and enjoy your ride.
Mesela dün bir odaya girdik. Her yerde şekerler, çikolatalar, büyük büyük işte abur cuburlar. Ayakkabı numara 47 numara falan böyle inanılmaz yani. Bildiğin delilerin odasına girdim. Ve odasında fırın var. Ne bileyim fırının yanında insülin ilaçları var bir sürü.
Please remain seated until the ride comes to a complete stop.
Çok garip bir odaydı.
Please exit in the clockwise direction toward the restroom.
Yani böyle şeyler olabiliyor. O yüzden housekeeping günlükleri yapmaya karar verdim.
Please walk and hold the exit and have a great day here at Lagoon.
Bu kadar uzun bir giriş oldu ya. Bir de tabii ki de tip buluyorsunuz. Ne bileyim, eşya buluyorsunuz, yemek buluyorsunuz. Dün bulduğum şey haddi hesabı yok. Bir poşet cips buldum. Poşet dedim yani bildiğiniz bir torba cips buldum. Sonra meyve suyu buldum, bayağı büyük kutu.
Welcome to the Centennial Stream.
Bira buldum, 12'li bira.
Please do not block your car.
Onlar hepsi duruyor şimdi iş yerinde. Ben yarısı getirebildim getirdim ve yarısı orada duruyor işte.
Keep your arms and legs inside the ride at all times.
Biraları içmediğim için biraları almadım ama diğerlerini aldım tabii, eve götürdük. Perşembe günü bakalım ne gelecek. Tek başıma olacağım bir de, yani yanında kimse olmayacak. Bayağı rahat olacak. Size onları göstermeye çalışacağım. Yeter artık bu kadar giriş olmasın. Şimdi Skyscraper'da çalışıyorum. Skyscraper'a gideceğim. Hava gene çok sıcak. Bugün yine bu makinede çalışıyoruz. Park şu an bomboş çünkü daha açılmadı. Makineye gidip kontrollerimi yapacağım. Sonra supervisor bekleyeceğim. O da gelecek. Sonrasında makineye açacağız. Umarım geç gelir, biraz otururum. Akşama kadar buradayız.
Welcome to the Centennial.
Evet, supervisor geldi. Testlerini yaptı. Şimdi ben testleri yapıyorum. Ondan sonra da artık parkı açacağız. Saat 10'a geliyor. Test yaparken bu kağıdı dolduruyorsunuz. Burada bir sürü şey var. Bunları kontrol ediyorsunuz. Yok işte şu çalışıyor, bu çalışmıyor tarzı. Buradan burayı kontrol ediyorsunuz.
Bir anda durdurayım şöyle bam diye. Neyse ki biraz havada bulut başladı da, bulut başladı nasıl bilmiyorum neyse. Biraz bulut çıktı da güneşi kapattı. Çok iyi oldu. Umarım böyle devam eder. Etmezse burada pişeceğim. Yani direkt güneş tarafından vuruyor çünkü benim. Maalesef. Housekeeping'in, yani housekeeping'e kurban olayım ya. Harika bir iş. Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar bu arada Insta'mı hala 3000 yapamadım. 3000 olmasını istiyorum artık. Yapalım şunu 3000. Uğur Workout Instagram'ın. Makine durdu, hadi devam. Güneş yok, çok iyi dedik. Gene güneş geldi. Kafama şu mor şeyi koydum ki güneş kessin biraz. Tabii kesmiyor yani. Terlemeye başladım çoktan. Buradan nefret ediyorum ya bu parktan. Harbiden hiç sevmiyorum parkı. Bütün Work and travel öğrencilerimi uyarıyorum. Seneye asla parka gelmeyin arkadaşlar. Çok kötü park. <laughs> Gerçekten çok kötü. Rezalet. Birazdan yemek molası çıkacağım yüksek ihtimalle. Birini bekliyorum da abime gelsin. Yemek yerim, tavuk pilav. Ne yapacaktın? Video yapıyordum, unuttum, bari şunu çekeyim diyorum. Çekeyim. Arkadaşlar mola çıktım. Açmayı unutmuşum videoyu. Yemeği bitirmek üzereyim. Bir de şundan verdiler bedavaya. Jelibon harika bir şey. Şimdi bunları yiyeceğim. Sonra geri yemeğe gideceğim. 10 dakikam kaldı. Hadi bakalım.
Bir şey daha bedava. Bu da bedava.
<laughs> Yeterince hızlı koşarsan o da bedava.
<laughs> İçecekler.
<laughs> İlk shiftim bitti. Şimdi ikinci shift'e gidiyorum. İlk shiftim değişen tabii saat 5'te geldiler. O yüzden bakalım ne olacak ikinci shift'te, çok merak ediyorum. Birazdan detayları anlatacağım. Yine bir sürü ses var. Bu ne ya? Evet arkadaşlar şimdi Terror'a geldim. İkinci shift'ime saat 5'e 10 geçiyor. Sabahtan beri sıkı sıkı buradayım. Güneşin altında yandım. Tişörtüm sırılsıklam oldu. Şimdi burada bir saat oturacağım. Bir saat sonrasında değişeceğiz dışarıdakiyle. Dışarıdaki şu. Belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Göremeyebilir misiniz? Görememiş olabilirsiniz. Dışarı çıkınca detaylı konuşurum. Şu an inanılmaz ses var. Hadi görüşürüz. Bu videonun önemli olan kısmı spor olacak. Çünkü sporu full çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, ikinci molamda çıktık. Çıkmadan önce bir yarım saat dışarıdaydım. Dışarıda operatörlük yapıyordum. Şimdi molaya gidiyorum. Molada tavuk pilavın kalanını yiyeceğim. Yarım saatlik bir molam var. Ondan sonra geri tekrar operatörle döneceğim. Operatörlük yapacağım. Bugünün tek sıkıntısı Terra biraz geç kapanıyor. O yüzden spora 10'da 11'de falan gideceğim. O bayağı sıkıntı olacak. Çünkü geç gidince geç yatıyorum falan. Bayağı sorun. Neyse. Şimdi yemekhaneye geldim. Görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar ketçaba pilav sıktım diyecektim. <laughs> Pilava ketçap sıktım, onu yiyeceğim. Gizem de dondurma çalmış, dondurma yiyor. Utanması da yok ya, hiç ayıp yani.
Ama çok güzel. Şunun güzelliğine bakar mısınız? İrem sağ olsun.
Bunu yiyelim, geri iş başı. Arkadaşlar tabii ki de server'a diyorum, servise yetişemedim. Teravih'i kapattık, saat 9.07 geçiyor. Normalde 8.45'te kapanıyor sıra. Yani insanlar sıra öyle bir geçiyor ki 30 dakikada sıra bitmiyor. Neyse şimdi kapattım, makineleri düzeltiyorum. Sonrasında servise gideceğim. Zaten servise daha çok var. Bakın nasıl düzeltiyorum, izleyin. Bunları böyle itiyorsunuz. Hepsini ittikten sonra artık çıkabilirsiniz. Dur bakalım şimdi bir yürüyelim. Belki birisi bir şeyini falan düşürmüştür, onu alırız, cebe atarız. Bazen gözlük falan düşüyor, şapka düşüren oluyor da tabii işimize yaramıyor. Yani genelde dandik şeyler düşüyor. İyi bir şey düşerse gelip gelip diyorlar ki işte içeride bir şey düşürdüm, getirir misin falan. Tabii ki hiçbir şey bulamadık şimdi. Çünkü bir şey düşürmemişler. Şimdi Cemalettin'de Gizem'i buluyorum. Sonra servise bekleyeceğiz 20 dakika, eve gideceğiz. Dediğim gibi spora herhalde 10.30-11'de falan <laughs> gideceğiz maalesef. Olsun, yapacak bir şey yok. No pain no gain. No excuse. Saat 10.35, pardon 9.35 servisteyiz. Evde 9.50'de oluruz. Sonra da spora 10-10 çeyrekte falan gideriz herhalde.
Niye?
İşte anlatacağım şimdi.
Ciddi misin lan?
<laughs> Vallahi evet.
Lan manyak mısın sen? Oğlum senin var ya, yemin ederim senin ipinle koyuyor yenilmez.
La
Bir dediğin bir dediğin tutmuyor ya.
videoda çektim ya. Öğleden öncesi videoların hepsi yok. Hiçbiri yok videoların.
Nasıl ya?
Öğleden sonrası var, öncesi yok. Bilmiyorum nasıl olmuş. Bir de ters ışıkta falan çok kötü çekmiş. Otelde ışık karanlıkken kötü çekmiş.
Oğlum tam çok çok kötü çekeceği çok belli zaten de.
Dışarıda iyi çekiyor. Şeyde de kötü çekiyor.
Ha yok oğlum ya.
Otelde kötü çekiyor. O da karanlık olduğu için.
Telefonla asla iyi çekmez.
Bir de sinirlendirdi benim videolarım silindiği için videom yok artık. İade edeceğim o yüzden. İstersen çeksin.
Ben diye bilgisayar alacağım diye para çıkarmaya çalışıyorum yani.
Ya iade edeceğim, bilgisayar alacağım onun yerine. Ama iade edeceğim yani. Sikerim o kopusunu. Arkadaşlar saat 10.40 oldu. Spora gidiyoruz anasını satayım. Yarın sabah 7'de geri uyanacağız. Tripodumu bulamadım.
7'de uyanmayacaksın.
Bir saat tripod buldum.
Cemalettin şef yarın sabah erkenden kalkacak, sen yarım saat sonra gel.
Hı. Ben de 7'de 10'da uyanıyorum. 10 dakika fark var. Tripodumu bulamadım. Olabildiğince çekmeye çalışacağım.
Hey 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 hey. Şuraya bir girelim ondan sonra.
Şuraya girelim.
Sıkıntı atlatalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, ben açtım.
Hadi git. Spor salonuna giriyoruz.
Salak yürüsene niye duruyorsun?
Ne?
Yürüsene niye duruyorsun? Spor salonu bugün kalabalık ilginç bir şekilde. Arkadaşlar şimdi full antrenman yapıyoruz. Pek vaktim olmadığı için detaylı anlatmayacağım. Bir sonraki videoda bunu anlatacağım. Sadece videoyu izleyin, antrenman izleyin nasıl yapıyorum. Bu antrenman sayesinde 2 haftada toparladım vücudu. Biraz sonra formda gösteririm size. Hadi devam edelim. Bu arada 4 ayda squat yapmıyordum. Bu 3. squat. 85 kilo falan burası. Hareketleri 3x6 8 yapıyorum. Yani maksat ağır girmek değil, maksat formu düzgün bir şekilde götürmek ve temeli sağlamlaştırmak. Geçen haftalarda 85-90 kilo bench yapabiliyordum.
Yo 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 yo.
Bench'i düşürdüm. <laughs> Altın bayıldı.
Eyvah adele attı.
<laughs> Amacımız hani vücut toparlamak şu an. Çünkü 5-6 kilo verdim. Yani ağır girmeye gerek yok. Türkiye'de bir ay sonra geri ağır girmeye başlarız.
Nasıl bir odun kaybıdır ya?
Vallahi hoş.
Küçücük kalmışsın.
Sonra arkadaşlar son form bu şekilde. Son formu bu. Evet arkadaşlar, antrenmanı bitirdik. Ameliyat hala duruyor, inanılmaz. Şöyle bir sıkıntı var. Ne sıkıntısı pardon. Yani şöyle bir sıkıntı oldu. Tripodumu bulamadım. Bir de servisin çok geç gelmesiyle beraber video planım patladı açıkçası. Ama söz bir dahakine ya da bir sonrakinde daha böyle ciddi bir antrenman videosu paylaşacağım. Bu şekilde. Videoyu burada bitiririm yüksek ihtimalle, duşa girelim. Serseri geldi yine, şu kola bir bakacağım. Görüyor musun?
Seninkinin iki katı.
Tabi tabi tabi. Yorumlara yazın. Semahattin fizik, your fizik diye.
Oğlum ben şu an karanlıktan bir şey görmüyorum ki. Bu nasıl bir zenci olmuşum ya.
O zaman kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Neresi sen abartı diyeceksin.
Hadi görüşürüz.